Manşete hoş geldiniz. Dün 7 üzeri depreme hazırlıklı olun, büyük deprem kapıda. İşte bu fay belki sonraki depremin habercisi. Neyse gibi haberler yapıldığında ya da başlıklar atıldığında ne yapıyorsunuz canım, abartıyorsunuz, millete korku salmayın, zaten canımız burnunda gibi eleştiriler geldi. Fakat Allah aşkına bunu en iyi siz biliyorsunuz. 26 yıl oldu Büyük Marmara depreminin ardından ve Büyük İstanbul depreminin geldiği, Marmara depreminden sonra Büyük İstanbul depreminin geldiği kapıda olduğu söylendi, söyleniyor. Bütün uzmanlar bunu teyit etti aşağı yukarı. Evet, bir Şener Üşümezsoy, Naci Görür polemiği var ama neticede iyi haberler duymak isteyen elbette Şener Üşümezsoy'u takip edebilir. Fakat risklere dikkat çeken Naci Görür'ü de takip edip tedbirini alabilir. Ayrıca tedbir almak kötü bir şey değil. Herkes sallandığında neden sallandığını biliyor. Herkes yani ne bileyim yoldan bir kamyon geçti falan diye düşünmüyor. Herkes nasıl bir evde oturduğunu biliyor. Evi güvenli bile olsa, deprem mevzuatına uygun bile olsa çevresi yıkıldığında orada ona yaşamın dar olacağını biliyor. Ya da oradan çıkamayacağını biliyor veya evinin veya mülkünün çöp olacağını biliyor. Pek çok uyarılar yapıldı. Kimseye yeniden herhangi bir konuyu işte 101, 102 tadında başlamamak, anlatmamak gerekiyor. Ancak birkaç gün parklar, bahçeler dolduruluyor. Birkaç gün arabada yatılıyor. Sonra tekrar normal işimize devam ediyoruz. Ülkeyi yönetenler kentsel dönüşüme karşı çıkmayın, devam edecek diyerekten kendi rantsal düzenini bu vesileyle bir kere daha ateşliyor. Öbür tarafta kenti yönetenler cezaevinde acaba İstanbul'u nasıl kurtarırız yaklaşan bir depremde diye kafa yoruyor. 6.2 büyüklüğündeki deprem de sarsıntı da, şiddetli sarsıntı da orada duruyor. Esasen pek çok alamet var, pek çok veri var. Yani bu deprem belki bir son uyarı, bilmiyoruz. 26 yıl geçti ve önümüzdeki 30 yıl içerisinde risk değerlendirmesi %60 olarak yapılmıştı. 99'dan sonraki 30 yıl içinde Büyük İstanbul depremi için risk değerlendirmesi %60 olarak yapılmıştı. Ve bu oran hiç değişmedi. Yani uyarılar var, ikazlar var. Yarın öbür gün Büyük İstanbul depremi kapıyı çaldığında kimsenin ağlayacağı, eyvah edeceği, sağa sola bakacağı hal yok. Evet, yönetim tedbir alacak. Belli bölgeleri binadan arındıracak. Belli bölgeler tamamen artık parklara, bahçelere ayrılacak. Önlemler alınacak. Ne bileyim, toplanma alanları gibi, deprem konteynerları gibi, tahliye noktaları falan gibi bir sürü şey. Bunların hepsini merkezi yönetimin yapması lazım. Binaların güvenliğinin test edilmesi lazım ve güvenli olmayan binaların tahliye edilmesi veya güçlendirilmesi için yasal mevzuatın harekete geçirilmesi lazım. Bu yapılmıyorsa kişiler de kendi tedbirini almaya bakacak. Yani böyleyken böyle.
Ve bütün ikazlar, bütün uyarılar bir yönüyle zaten gelmiş, sıralanmış. İlla ilahi ikaz, ilahi hatırlatma demeye de gerek yok. Ama eğer bu sizin için uyarıcı olacaksa, hani aklıma gelir hep Hazreti Yakup kıssasında Azrail'le bir anlaşma yapıyor. Senden bir ricam var diyor. Ölümüm yaklaştığında canımı alacağın zaman bana aniden gelme, önceden bunu bildirmeni istiyorum diyor. Azrail de hay hay diyor, sana 2-3 haberci gönderirim veya bunu sana haber veririm. Daha sonra dünyadaki vadesi dolunca Yakup Aleyhisselam'ın Azrail canını almaya geliyor. Ve şaşırıyor tabii. Hani diyor haberci gönderecektin, hani diyor uyaracaktın öncesinde. Azrail'in verdiği cevap düşündürücüdür. Dinlemişsinizdir bunu. Sana diyor 3 haberci gönderdim. Önce siyahken ağaran saçın, güçlüyken halsizleşen vücudun, dimdikken kamburlaşan belin. İşte bunlar haberciydi ve şimdi sıra canını almaya geldi. Sizi bir listeye yazdılar yazıyor altta. Ona geleceğiz birazdan. Dün bu depremler kaydedildi. Saatleri de yukarıda lokal, yerel saatle ve bu depremler gerçekten sarstı. Ve bu depremlerin ardından özellikle bir kere daha ta Zeytinburnu'ndan başlayarak Tekirdağ'a uzanan hattın güvenliği tehdit altında. Doğanın ertelemesi yok. Doğanın kendine göre bir yönüyle müruru zamanı da yok. Ya da ne bileyim sizin yaptığınız bir takım işlerden dolayı bir şey yapacaksa yapmayacak hali de yok. Siz gerekli önlemleri aldınız veya almadınız. Naci Görür son mesajı buydu. Arkadaşlar evimize girelim mi girmeyelim mi diye soruyorlar. Bu da tipik bir halk suali. Tipik bir, yani eve girelim mi girmeyelim mi hocam? Yani sen gir dersen gireceğiz, girme dersen girmeyeceğiz. Gelinen nokta, sakız çiğnemek orucu bozar mı? Sorusu eleştiriliyor ya, bu da öyle bir soru yani. Cevabını vermiş Naci Görür. Resmi organların bu binaya girmeyin dediği yerlere kesinlikle girmeyin. Resmi organlarca mühürlenmiş yerlere girmeyin. Evinizde çatlak yarık varsa girmeyin. Evinizde gece kolon kirişlerden sesler geliyorsa girmeyin. Kolon kirişlerde patlak çatlak kırık varsa girmeyin. Aksi halde evinize girin. Sevgiyle demiş. Sevgiyle derken de bir ironi var esasen. Bu durumda zannediyorum binlerce, belki on binlerce bina söz konusu.
Bakın bu Erdoğan'ın ilk döneminde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken verdiği demeç. İlk 2 yılın bilançosunu açıklıyor muhtemelen 96 Mart-Nisan ayında. Kaçak yapılara ruhsat verip bağış alıyoruz. 94'ten beri İstanbul'u yönettiler ve tek çivi çakmadılar. 2024 yılında İstanbul Planlama Ajansı'nın yayınladığı verilere göre, ki İstanbul Planlama Ajansı'nın başkanı Buğra Gökçe de şu anda Silivri'de tutuklu. Türkiye'de 455 alışveriş merkezinden 133'ü, İstanbul'dakilerin ise 95'i doğrudan deprem toplanma alanlarının üzerine inşa edilmiş resim Ataköy konakları. Orası da bir alandı ve oraya da işte böyle milyon dolarlık villalar dikildi ve hala da içinde insanlar oturuyor. Milliyet'te bir haber dikkatimi çekti. İşte İstanbul için tahliye senaryosu filan demiş. Şimdi habere biraz daha yaklaşıp bakalım. İstanbul'da yaşanan 6.2'lik deprem ve yaşanan artçı sarsıntılar falan diye başlıyor. Tahliyelere getireceğim sizi. Yani tahliyeler nasıl planlanmış? İstanbul'da afetzedeler ring araçlarıyla olası bir depremde deniz, hava, kara ve demiryolu vasıtalarıyla tahliye edilmek üzere belirlenen tahliye alanlarına sevk edilecek. İstanbul'da toplam 23 tahliye alanı bulunuyor. Deniz yoluyla yapılacak tahliyeler için gemilerin hazır bekletilmesi öngörülürken siz arada küfredebilirsiniz. Şehir hatları vapurları, deniz otobüsleri, kıyı emniyetine ait botlar ve gemilerle sahil güvenlik komutanlığına bağlı deniz araçları da depremzedeleri tahliye etmek için kullanılacak. Şiddetlenebilir. Bu konuda tepkileriniz, ekrana böyle terlik falan atabilirsiniz. Denizden yapılacak tahliyeler için 6 nokta belirlendi. Vatandaşlar araçlarla bu noktalara taşınacak. Deprem olduktan sonra vatandaşlar araçlarla bulundukları yerlerden bu tahliyeler için 6 noktaya, denizden yapılacak tahliyeler için 6 noktaya taşınacak. Ardından gemilerle İstanbul dışına çıkarılacak. Adalar için de iskele ve 5 kapak atma alanı belirlendi. Bunlar Sirkeci Feribot İskelesi, Yenikapı Deniz Otobüs Terminali, Pendik Hızlı Feribot İskelesi, İstinye İskelesi, Harem Feribot İskelesi, Zeytinburnu Zeyport Liman İşletmeli olarak kayda geçti. Kınalı Malkara hattı da denilen Çanakkale istikametinden tahliye ve acil yardımı sağlanacak diyor. Tahliye çalışmalarında Osman Gazi Köprüsü, Kuzey Marmara Otoyolu da kullanılacak. Şimdi dün gidin İstanbul'daki depremlerden sonra İstanbul trafik haritası paylaşıldı ki hesaplarda o trafik haritasına bir bakın ayrıca. Terlik attınız mı ekrana? Aman atmayın, ekranınıza yazık, değmez. İstanbul'u depreme karşı hazırlayan 3 isim de hapiste. Solda Gürkan Aygün, adını pek sık duymadınız ama İstanbul İmar Şehircilik Daire Başkanı'ydı, bir şehir planlamacısı. Sağdaki Tayfun Kahramansa Gezi'den dolayı içeride. 2019-22 yıllarında Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Daire Başkanı'ydı İstanbul Büyükşehir'de. Ortadakini biliyorsunuz zaten. Üçü de şu anda böyle bir konuda Silivri zindanında, toplama kampında ne derseniz tutuluyorlar.
Ekrem İmamoğlu içeriden mesajlarına devam ediyor. Ya adalet ya sefalet, önümüzde başka seçenek yok. Türk yargı tarihinin en büyük rezaletini yaşatanlar hakkında suç duyurusunda bulundum, bulunmaya devam edeceğim. Bir avuç muhtelisin ülkemize ödettiği bedelin, yedikleri kul hakkının tarifi yok. Usulsüz yargılamalara dikkat çekmiş. Birazdan bakacağız. Avukatının avukatı tutuklandı. Şimdi de avukatları gözaltına almanın, korkutmanın, insanların görevlerini yapmalarını engelleme çabasındasınız diyor. Yeter artık demiş. Şikayetçi olun. Milletime sesleniyorum. Şikayetçi olun, susmayın, sesinizi yükseltin. Cezaevi zordur. Cezaevi dört duvar arasında, ben yaşamadım bilmiyorum ama Ekrem İmamoğlu'nun psikolojisi de gittikçe ve gitgide artan bir biçimde yanındakilerle beraber, yani şöyle bir psikoloji içerisinde. Şimdi Buğra Gökçe de içeriden paylaşmış. İşte cezaevinde alan dar, ne bileyim gökyüzü tel örgülerle çevrilse de uçsuz bucaksız, 22 metrekarelik gökyüzüne işte güneşi, kuş sesini, geçmişi ve geleceği sığdırmaya çalışıyoruz falan gibi bir mesaj yazmış. Zor. Sizi dört duvar arasına kapatıyorlar. Ardından demir kapıyı sürgülüyorlar. Düzenli yoklama alıyorlar. Her sabah akşam seni sayıyorlar. Varlığını sorgular gibi adeta. Telefonun yok, internetin yok, dışarıyla temasın kontrollü, sınırlı ve soğuk. Önündeki televizyon bile seçilmiş kanallara ayarlı. Sansürlü bir dünya penceresi. İstediğin yemeği yiyemiyorsun, istediğin saatte istediğin kişiyle konuşamıyorsun. Aynı insanlarla 7/24 berabersin. Kaçamıyorsun, seçemiyorsun, değiştiremiyorsun. Ailenden ayrısın, eşin, çoluğun, çocuğun, annen, baban hepsi dışarıda, sen içeride. Sayılı günleri toparlıyorsun ama kaç gün olduğu belli değil. Ne kadar içeride kalacağın belli değil. Çünkü bir örnek var, Selahattin Demirtaş 8,5 yıldır içeride. Sen de oraya doğru mu gidiyorsun bilmiyorsun. 8,5 gün sonra mı çıkacaksın, 8,5 ay sonra mı çıkacaksın yoksa daha mı uzun bilmiyorsun. Hele belli bir yaşa gelmişsen bu yük ağırlaşıyor. Hem beden yoruluyor hem de insan iç dünyasında yıkılıyor. Zaman geçtikçe, yıllar arka arkaya geldikçe. Hele suçun yoksa, siyasal nedenlerle, tümüyle siyasal nedenlerle içerideysen ayrı bir zulüm oluyor. Ne zaman çıkacağını bilmiyorsun. Zaman kavramın bozuluyor. Sabahları kaç gün oldu, kaç ay kaldı falan gibi duygularla uyanabiliyorsun. Yan koğuşta bir tahliye olduğunda seviniyorsun fakat yani bir yönüyle için yanıyor daha sonra. Peki ya ben diyorsun yani. Zor. Düşündükçe aklıma geliyor bunlar.
Bayramı var, seyranı var, hafta sonu var, hafta içi var. Hele böyle belli bir pozisyonda insansa çok ağır, çok zor. Ve bu durum ilk haftalardan ve aylardan itibaren gittikçe ağırlaşıyor. Ve ilk haftalardaki, ilk aylardaki heyecanı yitirince içeridekilerin bedbahtlığı da büyüyor, artıyor. Ben Ekrem İmamoğlu'nun mesajında biraz da bunu gördüm. Ondan böyle konuştum biraz. Ya adalet ya sefalet, önümüzde başka seçenek yok. Bitirirken de şikayetçi olun, susmayın, sesinizi yükseltin diyor. Bir ayı geçti Silivri zindanındaki Ekrem İmamoğlu. Şimdi gerçekten akla zarar. Fakat yeni değil. Yani günaydın demek de gerekiyor ama elbette eleştirmek de gerekiyor. İmamoğlu'nun avukatının avukatı hakkında gözaltı kararı verilmiş. Mehmet Pehlivan avukatı ortadaki, Yiğit Gökçehan Koçoğlu da hakkında gözaltı kararı veren. Mehmet Pehlivan'ın avukatı. İmamoğlu'nun avukatının avukatı hakkında gözaltı kararı. Hatta Mehmet Pehlivan paylaşmış. Avukat Serkan Günel ve Kazım Yiğit Akalın da sabahleyin gözaltına alınmış. Avukatlara dönük de bir şey var. Hukukçu Sevilay paylaşmış. İmamoğlu'nun avukatının avukatı gözaltına alınmış. KHK'lılar olarak bu düşman hukukunu iyi tanıyoruz. Kime uygulanırsa uygulansın karşısındayız demiş. İnsanlar avukat bulamadılar. Avukatları istifa ettiler. Olan avukatlar da tutuklandı. Avukatlar tutuklandığı için dışarıda avukat kalmadı. Sonra da bilmem ne borsaları falan çıktı. Hatırlayın. Bir başka konu. Bu henüz CHP mahallesine düşmedi ama yaklaşıyor. Manavgat Kaymakamlığı'nın yazısı. Diyor ki işte Burhan Çelebi'nin kamu hizmetinden men edilmesine. Neden? Nedeni de şurada yazmış. Yani bu kişi servis şoförlüğü için başvuruyor. KHK'lı servis şoförlüğü için başvuruyor. KİHBİ kaydının bulunduğu. Şimdi ben bunu okuyunca bu KİHBİ kaydı nedir dedim. KİHBİ'nin bir kısaltma olduğu anlaşılıyor. Baş harfleri büyük yazılmış. Ya bu nedir KİHBİ diye baktım. Önün arkasına bakınca hemen birkaç dakikada çıktı. Siz biliyor musunuz KİHBİ kaydı ne demek? Hiç duydunuz mu daha önce? KİHBİ kaydı şu. Çalıştım sizin için. Kamu İç Hizmet Bilgi Sistemi'nin kısaltılmışıymış efendim. Emniyet, jandarma, valilik ve benzeri devlet kurumları tarafından muhtemelen istihbarat kaynaklı kayıtların tutulduğu bir veri sistemi. KİHBİ. KİHBİ kaydı bulundu demek şu demek. Kişiyle ilgili devlet kayıtlarında bir not var, bir fiş var, bir bilgi var, bir anekdot var ya da bir uyarı var. Her zaman adli sicil anlamına gelmiyor. Yani adli siciliniz temiz olabilir ama KİHBİ başka bir şey. Yani sabıka yok. Fakat hakkında geçmişte bir işlem, soruşturma, ihbar, takip gibi bir durum söz konusuysa KİHBİ, KİHBİ desin.
Bir fişleme notu ya da idari gözlem bilgisi bile olabilir bu. Hakkında KİHBİ var. Bundan sonra galiba bu KİHBİ kelimesini daha sık duyacağız. Belki de ilk defa duyuyorsunuz şimdi. Gerçekten ben ilk defa duydum. O da benim cehaletim. Ama araştırınca altından bu çıktı. Bir kere daha altını çizeyim. Sabıkanız olmayabilir. Adli sicil anlamına gelmeyebilir. Ama hakkınızda geçmişte bir işlem, soruşturma, ihbar, takip gibi bir durum söz konusu olabilir. Bir fişleme notu ya da idari gözlem bilgisi bile olabilir. KİHBİ. Kirpi değil, KİHBİ. Şimdi bakın bu Türkiye Gazetesi'nden bir haber, anekdota dikkatinizi çekiyorum. Kıbrıs'ta bir hikaye olmuş. Neyse işte 28 Şubat zulmü yaşatanlar, ne bileyim Erdoğan kükremiş. İşte bir başörtüsü meselesi. Başörtülü öğrencilerin okula alınmaması ile ilgili bir konu. Fakat orada şunu söylüyor. Bunları diyor sıkılamazsan hadlerini bilmiyorlar. Bu iç toplantıda söylediği bir şey. Türkiye Gazetesi bunu da içeriden almış bu şekilde yazıyor. Bunları sıkılamazsan hadlerini bilmiyorlar. Böyle düşünüyor. Kafa böyle çalışıyor. Ve o şekilde tam saha pres yürüyor. Şimdi Can Atalay Meclis Başkanı'na çağrıda bulunmuş dün 23 Nisan vesilesiyle. Hemen yarın benim milletvekilliğimi teslim edin diyor ve ben de diyor tahliye olayım, geleyim, yemin edeyim ve yasama görevine başlayayım. Gezi davasında 18 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Mecliste okunan karar esasen Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararı. O karar Anayasa Mahkemesi'nin 3. ihlal kararı. Mecliste okunduğu an itibariyle Can Atalay'ın cezası tehir edildi. Cezaevinden tahliye edilmesi, meclise gelmesi gerekiyor. Çünkü Anayasa Mahkemesi kararı mecliste okundu. Şimdi meclis başkanı resepsiyonda dün akşam demiş ki bu yok hükmündedir filan ama okundu. Yani o yönüyle atı alan Üsküdar'ı geçti ama muhalefet belli konularda evet nasıl AKP bugüne kadar AKP MHP bacak arası yapıyorsa bir oldu bittiye getirdi, mecliste bu kararı okuttu. Şık bir hamleydi. Fakat işte o hamlenin gereğini yapmıyor artık iktidar. Belki bundan 3-5 sene önce olsaydı bir ihtimal söz konusu olabilirdi ama geçen zaman içerisinde 10 yılda rejim öyle artık bir muhkemleşti ki yok hükmünde deyip geçiyor. Bakın dün 23 Nisan Çocuk Bayramı'ydı. Binlerce çocuğa bugün bayram yok diye hazırlamıştım. Dün sadece depremle ilgili konuştuğumuz için bunu bugüne erteledim. 134 bin çocuk suça sürüklendi. 71 çocuk iş cinayetinde öldü. 2024 rakamları. Her 5 aileden biri çocuğuna yeni giysi ayakkabı alamıyor. 2024'ün ilk 3 ayında 23 çocuk erkek şiddetiyle öldürüldü. 717 çocuk yaşam hakkından mahrum kaldı.
42 bin çocuk hakkında hükmün açıklanmasının ertelenmesi kararı verildi. Çocuklar aç. Her 10 haneden birinde çocuklar meyve sebze yiyemiyor. Bir başka çocuk meselesi. Sözcü gazetesi güzel toparlamış. Geçen yıl neşeyle 23 Nisan'ı kutlayan çocuklar bu bayramı göremedi. Grand Kartal Otel'de alevlere terk edildiler. Patronların arabaları kadar hayatlarına değer verilmedi. Kartalkaya'da göz göre göre ölüme yollanan 36 çocuk demiş. Hepsinin fotoğrafını, ismini yayımlamış. Sömestr tatilinde öldüler. Ve bugün hatırlanmıyorlar. Bırakın geçen 23 Nisan'ı. Üzerinden birkaç ay geçti geçmedi. Kimse bunların hesabını, bu çocukların kanının hesabını sormuyor. Çok geriye gitmeye gerek yok. Esila'yı bırakın. Esila ayık. 8 Nisan'da Kadıköy Dayanışma sahnesinde diktatör Erdoğan dövizi taşıdığı sebebiyle tutuklanmıştı. Kronik kalp ve böbrek hastası. İlerlemiş rahatsızlığı, hafif olarak tanımlanan kalp kapakçığı sorunu orta seviyeye çıkmış. Bu sabah hastaneye sevk edilmiş, kardiyoloji bölümü bir an önce bırakılması gerekiyor. Sosyal ağlar adeta, yani şey de değil, Esila için günlerdir kampanya yapıyor. Bu gencecik kız. Fakat kapı duvar, adalet. Bir kere daha burada hatırlatıyoruz. Bir başka konu Sırrı Süreyya Önder. Siz de dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Dün bugün hakkında hiçbir haber yoktu. Hastaneden de herhangi bir açıklama yoktu. Hastanede bir haftayı doldurdu. Hatta 2 gün daha geçti. 9. gün. Geriye doğru baktım, taradım sosyal ağlarda bir şey var mı, kızı bir şey yazmış mı diye. Bugün hiçbir şey bulamadım. Dün de yoktu. Dün daha doğrusu kızı bu pankartı paylaşmıştı. Gerçekten bilemiyoruz. İlk 3-5 günde geçti, 8 günde geçti, 9 günde geçti. Sırrı Süreyya Önder'e sağlıklar dilemekten başka elden ne gelir? Aklımız orada. Evde de yolda sokakta da soruyorlar. Sırrı Süreyya ne oldu? Yeni bir haber var mı diye. Herkesin çokça merak ettiği bir konu. Sağlıklar diliyoruz ama günler ilerledikçe riskler, yaşamsal riskler ve nörolojik bir takım riskler devam ediyor ve halen belli ki hastanede son açıklamasını güncelleme gereği dahi duymuyor. Diyor ve manşeti bağlıyorum, bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.